Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
İran'ın İsrail'e yönelik benzeri görülmemiş füze ve drone saldırısının ardından birkaç saatlik sessizlik sonrası Rusya ilk resmi tepkisini vermiş, bölgedeki gergin tırmanış konusunda aşırı endişe duyduğunu dile getirmişti. Dün akşam saatlerinde ise Washington Post'un haberine göre Rusya olası bir İsrail veya Amerika saldırısına karşı İran'a hava savunma desteği sözü verdi. Peki Rusya-İran işbirliğinin perde arkası ne? Bir tarafta süper güç Amerika İsrail'in arkasında dururken diğer tarafta bir diğer güç Rusya İran'ın yanında duruyor. Amerikan istihbaratına göre Tahran'ın Moskova ile artan ortaklığının iki ülkenin askeri gücünü güçlendirdiğini söylüyor. Aslında Rusya ile İran ilişkisi son yıllarda gittikçe ilerlemişti. İran iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya karşı savaşan Rusya'ya yardım etmek için binlerce insansız hava aracı ve füze tedarik etti. Aslında İran bu hamlesiyle Rusya ile ilişkilerinde tehlikeli bir sayfa açtı. Bazı askeri uzmanlar bu sistemlerden kaçının temin edilip konuşlandırıldığının bilinmediğini söylüyor. Ancak Rus teknolojisinin İran'ı gelişmiş uçak ve füze vurma yeteneğiyle çok daha zorlu bir düşmana dönüştürdü. Hatta Amerikan istihbaratı yetkililerine göre Rusya gizli bir anlaşmayla İran'a en yetenekli bombardıman uçaklarından biri olan Su otuz beş ve daha önce inşa edilmiş Amerika ve Sovyet uçaklarından oluşan bir hava kuvvetleri yardım anlaşması yaptığını söyledi. Ancak Su otuz beşlerin teslim edildiğine dair açık bir kanıt yok. Anlaşma hakkında detaylı bilgisi olan Amerikalı ve Orta Doğulu bir istihbarat yetkilisine göre bu gecikmenin nedeni İran'ın uçakların parasını ödememesinden kaynaklı. Biraz daha geçmişe gidecek olursak iki bin yedi yılında İran Rusya'nın S üç yüz uçak savar sistemini satın almak için bir anlaşma yaptı. Ancak Moskova, Amerika ve Avrupalı güçlerin baskısı nedeniyle silahlarının tedariğini erteledi. Kendi kendine uygulanan yasak iki bin on altıda sona erdi ve İran'ın S üç yüzleri iki bin on dokuzda faaliyete geçti. Moskova da bu işbirliğinden fayda sağlayacak diyebiliriz. İran, Ukrayna'da kullanılmak üzere Rusya'ya karadan karaya atış yapabilen kendi geliştirdiği füzeleri satmayı kabul etti. Yeni bir istihbarat değerlendirmesine göre silahların transferine çok yakın zamanda başlanması bekleniyor. Yetkililer istihbarat biriminin şu ana kadar füzelerin teslim edildiğine dair hiçbir kanıt görmediğini söyledi. Ayrıca İran Rusya'dan iki milyar dolar değerinde ek askeri mal satın alacak. Bir diğer konuysa insansız hava araçları. İran Rusya'ya tam ihtiyacı olduğu an insansız hava aracı temin etti. Ukrayna Savaşı'nın başlangıcında az sayıda insansız hava aracına sahip olan Rusya, iki bin yirmi iki sonbaharında iki tür İran yapımı Şedet insansız hava aracını kullanmaya başladı. Bu insansız hava araçları ise İran'ın İsrail'e gerçek vaat operasyonunda öne çıkan uzun menzilli, hızlı kanatlı Şedet yüz otuz bir ve Şedet yüz otuz altı İHA'ları. Ayrıca Rusya, Ukrayna Savaşı nedeniyle Batı'nın ekonomik tepkisiyle karşı karşıya kaldığından dolayı İran'ı kilit bir ortak ve potansiyel silah kaynağı olarak görüyor. Yani İran aslında Amerika'ya şu mesajı veriyor: Sen benim en büyük düşmanımın yanındaysan ben de senin en büyük düşmanının yanındayım.